Selamlar sevgiler dostlarım. Bugün sizinle böyle kısa bir video çekmek istiyorum. Bu ne hakkında olacak? Benim vücudumda en çok ne akne yapıyor? Ne akneye sebep oluyor? Bunları bu zamana kadar keşfettim ve bunları tüketmemeye oldukça özen gösteriyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu tamamıyla benim kendi deneyim ve tecrübelerim doğrultusunda tespit ettiğim şeylerdir. Herkeste geçerli olacak diye bir kaide yoktur. O zaman hemen başlıyorum. Öncelikle ilk akne tetikleyiciyle başlarsak benim vücudumda en fazla akne yapan şeylerden bir tanesi peynir altı suyu proteini olduğunu ben tespit ettim. Yani protein tozları. Bunu nasıl tespit ettim? Ben spora yazıldığımda yıllar yıllar önce ilk spor böyle merkezine yazıldığımda işte oradaki benimle ilgilenen hoca çok zayıf bir vücuda sahip olduğum için işte daha fazla kaslanmam, kas kütlemi korumam için bana protein tozu önermişti. Ve ben o protein tozunu kullanmaya başladığım andan itibaren ertesi gün deli gibi iltihaplı akneler çıkarmaya başladım. Tabii ki bunu buna bağdaştırmadım. Yani bunun sebebi bu değildir dedim. Ama bir süre daha kullandım, doktorlara gittim, kan değerlerime falan baktığımızda doktorun bana ilk sorduğu şeylerden son zamanlarda rutinine aldığın bir yiyecek, bir takviye var mı ne dedi. Ben de protein tozu dediğimde hemen bırakıyorsun dedi bana. O sebeple bende en fazla akne yapan şeylerden bir tane bu protein tozlarıdır. Birçok arkadaşımda da bu şekilde akne yaptığını biz tespit ettik. Sizde belki yapmıyordur. Dediğim gibi bu vücuttan vücuda değişiyor, metabolizmadan metabolizmaya değişiyor. Ama eğer ki kullanıyorsanız ve böyle şüpheleniyorsanız bence şüphenizi biraz daha böyle deşmiş olayım bunu söyleyerek. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki tetikleyicimiz rafine şeker sevgili dostlarım. Burada sakın aklınıza işte meyvedir, sebzedir bunlar gelmesin. Bunlarda da biliyorsunuz şeker var. Benim bahsettiğim rafine şeker işte böyle paketli gıdalar. İşte çikolatadır, pastadır, börektir, kektir, işte paketli tüm gıdalardır. Çok fazla şeker içeren ürünler bende inanılmaz sivilce yapıyor. Yani bunlar mesela baklava, künefe çok seviyorum. Ama maalesef bende sivilce yapıyor. Peki hiç tüketmiyor muyum? Tabii ki tüketiyorum. Çünkü insanım, canım çekiyor. Nefsime bir yere kadar müdahale edebiliyorum. Ama ne yapıyorum? Kararında tüketmeye çalışıyorum. Yani her gün tüketmiyorum, çok sık tüketmiyorum. Tüketiyorsam porsiyonum daha az oluyor. Bazen porsiyon çok geçiyor. O zaman da mesela bu bende direkt sivilceye dönüyor. Onu da ben elimden geldiğince geçirmeye çalışıyorum. Ama neyin farkındayım? Ben de rafine şekerin, işte paketli gıdaların, çikolatanın, sivilce yaptığının farkındayım, bilincindeyim. Bu yüzden de buna göre hayatımda yediğim, içtiğim şeylere dikkat ediyorum. Sizin de etmenizi tavsiye ediyorum. Diğer tetikleyiciler kesinlikle ve kesinlikle süt ve süt ürünleri. Ben bunu defalarca sayfamda belirtiyorum sevgili dostlarım. Süt ve süt ürünleri, özellikle çok akneli, iltihaplı akneler, çok yağlanma problemi yaşayan bir kişiyseniz Alın bölgenizde geçmeyen kapalı komedonlar varsa, pütür pürüzler varsa ve sırtınızda, vücudunuzda çok fazla sivilce çıkıyorsa şüphelenmeniz gereken ilk içeriklerden bir tanesi kesinlikle süt ve süt ürünleri olmalı. Ben yaklaşık 5-6 yıldır, belki daha fazla da olmuş olabilir, direkt süt içmiyorum, peynir tüketmiyorum. Ha ne oluyor? Hiç mi tüketmiyorum? Tabii ki tüketiyorum ama dolaylı yoldan. Nasıl oluyor? Mesela evde gidip buzdolabını açıp sütümü bardağa doldurup içmiyorum. Eski zamanlarda olduğu gibi. <laughs> Önceden ben yatmadan önce mutlaka bir bardak böyle ılık, ballı bir süt içerdim. Çok severim çünkü sütü. Ya da gidip böyle peynir yemiyorum kahvaltıda. Ne oluyor? Dışarı çıkıyoruz, arkadaşlarla buluşuyoruz. Bir toplantı oluyor, bir şey oluyor. İşte tost yiyorum, tostun içerisinde peynir oluyor ya da hamburger yiyorum, hamburgerin içerisinde peynir oluyor. Onu tüketiyorum ya da pizza yiyorum, pizzanın içerisinde peynir oluyor. Ya da dondurma yiyorum, dondurma sütten yapılmış oluyor ve sütü bir şekilde bünyeme alıyorum ya da pasta, börek yiyorum, sütten yapılmış oluyor, sütü dolaylı olarak vücuduma alıyorum. Bu şekilde tüketiyorum ama yine dediğim gibi çok dikkatli bir şekilde tüketiyorum, dengeli bir şekilde tüketiyorum. Her ne kadar o dengeyi korumaya çalışsam da benim vücudum çok fazla tepki veriyor. Direkt akne yapıyor, sivilce yapıyor ama dünyaya bir kere geliyorum. Sınırımı ve dengemi koruyarak olabildiğince bunu minimum seviyede tutmaya çalıştığımı söylemek istiyorum. Bir diğer tetikleyiciye gelirsek arkadaşlar, bunu birçoğumuz belki hala keşfetmedi ama ben söylemek istiyorum. Biyotin ve B12. Biyotin ve B12 ne zaman aldığım takviyelerin içerisinde yer alsa ben de anında, bakın hani ertesi gün falan değil, bu takviyeyi alayım hemen 3-4 saat sonra sırtımda, özellikle sırtımda inanılmaz dehşetül vahşet bir sivilce çıkıyor. Yani böyle bir sivilce değil, sivilce topluluğu çıkıyor. Bayağı böyle orada onlar karargah kurmuşlar. O bir tanesi sönüyor, diğeri çıkıyor. Bir tanesi sönüyor, diğeri çıkıyor. B12 ve biyotin bende inanılmaz sivilce yapıyor sevgili dostlarım. Özellikle saç dökülmesi problemi yaşayan birçok arkadaşım benim biyotin takviyesi kullanıyorlar. Vücutlarında, ciltlerinde sivilce problemiyle karşılaşıyorlar aynı zamanda. Ve ben onlara diyorum ki biyotin mi kullanıyorsun? Onlar da hemen evet diyorlar. Yani direkt ben bunu artık böyle böyle şüpheleniyorum. Hani biyotin mi kullanıyorsun, B12 takviyesi mi alıyorsun ya da B12 iğnesi mi vurdurdun? Mesela ben geçtiğimiz aylarda bir rahatsızlık yaşamıştım. O sürede bana doktorum B12 iğneleri reçete etmişti ve düzenli olarak her gün hemen hemen vurulmaya başlamıştım. Yani inanılmaz bir sivilce çıkartıyor o B12 iğneleri, B12 vitamini. O yüzden ben elimden geldiğince kullandığım takviyelerde B12, biyotin olmamasına özen gösteriyorum. Bu aynı şekilde kolajen kullanıyorsam kullandığım kolajen içerisinde de biyotin ve B12 olmamasına özen gösteriyorum.
Siz de bunlara dikkat edebilirsiniz. Fakat belirttiğim gibi burada bu videoda bahsettiğim her şey benim kendi deneyim ve tecrübelerim doğrultusunda benim vücudumda ne akne yapıyor, ne akneleri, sivilceleri tetikliyor. Bunlardan bahsetmek istedim. Bu video olabilir biraz uzun oldu ama uzun videoları izlemeyi de çok sevdiğinizi bana her zaman belirtiyorsunuz. O yüzden umarım faydalı olmuştur. Böyle bir aa acaba ya deyip hani en azından süt ve süt ürünlerini mesela bir hafta ara verip cildinizdeki o değişimi bir gözlemlemek isteyebilirsiniz. Umarım bir şeylere böyle ışık tutmuş olabilirim. Sizleri çok seviyorum. Siz de eğer böyle keşfettiyseniz hangi içeriklerin, hangi yiyeceklerin sivilce yaptığını yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve mesela bunları geçirmek için de neler yaptığımı öğrenmek isterseniz de veya tükettiğim akne karşıtı yiyecekler, içecekler nelerdir bunları öğrenmek istiyorsanız veya merak ediyorsanız da bunun hakkında da video çekerim isterseniz. Yorumlara yazmanız yeterli. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın.